Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Helenistik Tarot kanalıma. Bugün arka taraf biraz değişik. Ouija tahtam da var. Bununla ilgili de bir açılım yapacağım <laughs> Ouija tahtasıyla. Ama ben farklı yapacağım onu. Ee, yani onun kendi aleti var. Onu kullanmayacağım. Neyse ben onu geçeyim şimdi. O konumuz o değil. Bugün konumuz direkt olarak aklımdaki kişi. Ee, senden sonra nasıl? Yani sana göstermediği ama aslında olan ne? Burada biz aslında olana bakacağız. Yani ana temaya. Yani senden sonra nasıl gitti hayatı? Ne yapıyor? Yani burada ayrı olanlar daha çok aslında rezone olacak. Çünkü zaten senden sonrasını soruyoruz. Ex partner, ex flört, işte kısa dönem konuşmuşsundur, bitmiştir. Bir ay konuşmuşsundur, iki hafta konuşmuşsundur, belki de bir hafta konuşmuşsundur. Şimdi bazen öyle duygular yaşanıyor ki insanlar böyle bir haftada bile çok yoğun şeyler hissedebiliyorlar. Çok değişik duygular olabiliyor. Yani burada siz sizden sonra ne olduğu odaklanın, düşünün, e, hissedin, böyle e, niyet edin aklınızdaki kişinin ismini üç kez tekrar ederek soracağız. Sizden sonra neler oldu? Ben bu kartları zaten e, bu videoyu açmadan önce birkaç kez çokça karıştırdım. Ama bir de sizlerle birlikteyken karıştırayım ve siz de görün istiyorum. İyice karıştırıyoruz. Şöyle, tamam. Birkaç kez de şöyle gözlerinizde önünde karıştıralım iyicene. Sizler de görün karıştırılma anını. Yani sizler de görün istiyorum ki birlikte burada e, odaklanalım. Pembe için seçeceğim. Bu kafama göre seçiyorum. Yani şuna şu kadar seçiyorum, o bu, öbürüne o kadar değil. Yani o, o anlık keyfimle isterse açıkçası. Demek ki alınması gereken bir mesaj olacaktır illaki. Sizden sonra ne oldu? Yani bizim konumuz buydu zaten. Sizden sonrası. Şimdi ben çok vakit kaybetmeden e, direkt pembeyle başlıyorum. Şimdi sizden sonra ne oldu dediğim zaman inanılmaz karışık durur. Şimdi bu kart ben ters çevirdim. Her tersinin düzünün anlamı var ama bu kart ters de düz de iyidir arkadaşlar. Şimdi ben burada sizden sonra e, bu insan güçlü bir vadede bir yeniliğe baş, başlamış. Yeni bir ilişki olur, yeni bir durum olur. İş, aşk, her şey olabilir bu. Şimdi siz size uyanları alacaksınız. Sonu hep hüsranla biten bir şeylere başvurmuş diyelim. Şimdi ben baştan şöyle bir toparlayayım, direkt e, ilk hissettiğimle başladım. Şimdi sizden sonra bir, bir süre içine döndüğünü veriyor. Yani içine dönmüş, kendine dönmüş, bir şeyleri düşünmüş, e, böyle bir odaklanmış. E, şimdi ben videoyu biraz önce durdurdum. Makine çalışıyordu, onun sesi çok geliyordu diye tekrar baştan başlayayım.
Ee, sizden sonra içine döndüğünü, çok fazla bir içsel bir ruhsu, ruhunun daraldığını görüyorum. Aslında e, yeni bir şeylere başlamaya niyet etmiş şimdi bu kişi, yani etmemiş değil. Yani yeni bir ilişki, yeni bir insan, yeni bir durum, e, yeni bir aşk, yeni bir durum, e, ilişki durumu, yeni iş, aşk, para, her şey. Yani sizden sonra hep bir şeylere adım atmak istemiş. Yani genel hayatıyla ilgili ama benim burada gördüğüm şey olumlu olmadığı. Yani sizden sonra bir şeylerin onun hayatında çok da iyi gitmediği, ailesinde yaşça büyük bir kişinin biraz onun hayatında etki olduğunu görüyorum. Yani bu insan aslında sizden sonra iyi gözükmüş olsa da iyi olmadığını veriyor. Şimdi eğer bazılarınızın ortak arkadaşı, ortak tanıdığı, danış, e, tanışı varsa da birilerinden haber aldıysanız da aslında o haberlerde ikiyüzlülük de alınmış olarak görüyorum. Çünkü burada sizin bilmediğiniz bazı durumlar var. Yani mesela size şöyle dendiyse, ya mutlu, hayatına bakıyor, önüne bakıyor. E, ya da e, işte hayatında biri var, şu var, şöyle böyle gibi gibi. Aslında öyle olmadığını, birilerinin de arayı bul- buluyor gibi gözüküp arayı bulmadığını hissettim. Onu da size söyleyeyim. Ama derseniz ki ya yok bizim tanıdığımız hiç kimse yok, bizim bildiğimiz hiç kimse yok derseniz de sosyal medyada stokluyorsanız, bir şeyler hayatında çok güzel gözüküyorsa, ahım şahım gözüküyorsa, gör, görmediğiniz bir de iç yüzü var. Şimdi ben burada kendisinin aslında çok fazla içe döndüğünü gördüm. Yani bir başlangıçta bir de sonuç olarak, yani ay kartını veriyor ve bu kart da e, bir şeyleri hızlandırmış hayatında. Yani aşk, sevgi olur, başka durumlar olur. Ama aslında e, hızlandırılmış yaşamış, hızlı bir şekilde giriş yapmış senden sonra bir şeylere. Ama aslında içine dönüp sorguladığı ve hiç huzurlu olmadığını gördüm. Yani bir şeyler senin zannettiğin gibi gitmemiş. Evet, bu insan yeni bir ilişkiye, yeni bir insana, yeni bir duruma, durumlara e, şans tanımış ama mutlu olamamış olarak görüyorum. E, ama onun dışında da e, kafası çokça karışık zaten. Bakın sizden de haber beklemiş olarak görüyorum ama o haberi alamamış. Ya da birbirinize bir türlü orta noktayı bulamamışsınız. Benim burada çokça hissettiğim şey çok da huzurlu olamadığı, eline yüzüne bulaştırdığı. Ama olumsuz olan şöyle bir şey var. Hala bir şeyleri deniyor. Yani e, hala hayatına birini almak, biriyle bir ilişki yaşamak ya da bazı durumları denediğini, istediğini, e, biraz seninle ilgili olan durumlara gözünü kapattığı ve e, sizin uyumsuz olduğunuzu düşünmesi gibi. E, biraz içine bir şeyleri kapatmış ama senden sonra çok da güzel değil yani bir şeyler. Burada önemli olan buydu. E, ben açıkçası kendisinin çok kısa bir zaman olmasa da belli bir süre sonra size adım atacağını hissettim. E, çünkü burada çok fazla huzurlu gözükmüyor ki sonuç olarak da çok huzurlu göz gözükmedi. Çünkü pişmanlık yaşıyor, huzursuzluk yaşıyor.
E, kin, hani duyguları var ama kindar, böyle dik duruyor. Kindar da biraz. Yani egoist ve kindar geliyor açıkçası. Ama ne kadar öyle dursa da e, aklı sizde kalmış olarak görüyorum. Senden sonra bir şeyler tek özlemiş ve çok da olumlu gitmemiş. E, ama hayatında bir yenilikler denemeye çalışıyor mu? Evet çalışıyor ve hala çalışıyor mu? Evet çalışıyor ama huzurlu olamadığını, olamayacağını görüyoruz. Şimdi biz yeşil kalemle devam edelim. Zaten bu destede oh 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 yani. Şimdi bu destede de sizden sonra direkt olarak şöyle söyleyeyim. Üçüncü bir kişi girmiş ama e, şimdi burada da direkt konuya aslında böyle dağınık giriyorum ama e, heyecandan dağınık giriyorum. Şöyle söyleyeyim. Aranızda çok keskin bir bitiş olduğunu düşünüyorum. E, kadersel bir dönüm noktası olmuş. Onluk, onlu bir süreçte. Bu daha fazla bir süreçte de olmuş olabilir. Bakın uzun bir yıl da olabilir. Yani bu belki de birkaç yıldır gitgelli, belirsiz ya da uzun yıllardır ayrı olduğun e, ama hala bir şekilde kalben, ruhen ya da e, bir şekilde hala bağlı hissettiğiniz bir insan gibi geliyor. Şimdi ben şunu çok net söyleyeyim ki bu insan bir seçim yapmış ve başka bir insana, başka bir duruma doğru yönelmiş sizden sonra. Hatta belki siz varken, bakın neden ihanetle ilgili bir şey gördük burada. Yani şunu şu, şimdi siz size uyanı alacaksınız. Herkese uymayabilir bazı kısımlar, biliyorsunuz kolektifi açıyoruz. Şimdi diyor ki bu insan diyor yanlış bir hata yaptı diyor. Sana karşı bir yalan, ihanet, olumsuzluk. Senle iyi giderken senden sonrasında bir çuvalladı. Şimdi bu insan aslında seninle çok fazla iletişime geçmeye çalışmış bu deste. Senden sonra pek de iyi değil zaten. Diğer destede de bir şeyler çok iyi değildi. Ama bu destede direkt bir seçim yapılmış. Bakın seçim yapılmış. Seçim yapmış. Senle biri arasında kalmış. Şimdi bu desteye odaklananlar ya toprak grubu ya hava grubu. İkizler, terazi, kova ya da boğa, başak, oğlak. Ha illa ben bu burçlar olmak zorunda mıyım? Değilsiniz. Haritanızda olur, başka bir noktanızda olur ya da yay, enerji yayılımında var. O kişide olabilir bu. Yani çok da burçlara takılmayın. Ama burada çok net ben şunu söyleyeyim. söyleyeyim. Kendisi bakın seçime seçim geldi. Diyor ki benim diyor kafam karıştı, illüzyonlara kandım, ne yapacağımı bilemedim, bir türlü seçim yapamadım. Bir hayal içerisinde gibiydim. İkilemde kaldım. Seni aldattım, yalan söyledim, ihanet ettim. Hatta sen varken birilerini aldım. Bakın burada siz size uyanı alacaksınız. Doğrudan size uymayabilir bu kısım. Bir ihanet olmayabilir ama burada ihanet sizi temsil ediyor. Yani bayağı araya üçüncü şahıslar girmiş. Bu aile olabilir. Doğrudan duygusal bir üçüncü şahıs olabilir. Siz varken ihanet etmiştir, başkasını seçmiştir. Çünkü seçim yapmış bu arkadaş. Bu Başak Oğlak e, enerjisinde birini seçmiş e, olarak veriyor. E, illa bu burçlar olmak zorunda değil. Enerji olarak başka birini seçmiş ama. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Sizden sonra çok da güzel gitmemiş. Zaten yaşanması gereken kadersel bir döngümüş. Size de çok büyük bir katkısı olmuş ruhen büyümek gibi.
Şimdi ben burada çok net bir şekilde senden sonra bir seçim yaptığını ama bu seçimin onun hayatında kafa karıştırıcı, aslında ikilemli, içine döndüğü, stres olduğu, e, ilk başta iyi giden ama sonrasında çok keskin olan bir duruma döndüğünü, yani onu huzursuz eden bir duruma dönmüş. Benim burada çok net hissettiğim şey bu insanın e, aslında çok da huzurlu olmadığı, senden sonra bir şeylerin çok da iyi gitmediği, e, iyiymiş gibi gözüküp olumlu olmadığı ki zaten bu deste dolunay tarihleri, dolunay zamanlarından etkilendiğini düşünüyorum. E, çok fazla hava grubu, hava teması e, ve böyle ay, gökyüzü teması hissettiriyor. E, dolunay zamanları bu tutulmalarda çok etkileniyorsunuz da, özellikle ilişkilerle ilgili. Ama bir, burada bir şekilde e, bu insanın senden sonra e, bir seçim yaptığını gördük. Bu seçimde huzurlu olmadığını, evlenmiş olabilir. Bakın burada siz size uyanın. Evlenmiş olabilir yine. Evlenmiş olabilir. Yeni kararlar almış olabilir. Üçüncü şahısa devam etmiş olabilir ama huzurlu değil. Şimdi ben burada bir iletişime geçme isteğini gördüm. Ama diyor ki ben öyle şeyler yaptım ki bak şu kart, şu kart, şu kart. Öyle şeyler yaptım ki nasıl iletişime geçebilirim? Yani orada bir engel veriyor şu üç kart. Bu insanın iletişime geçmesinde engel veriyor. Aranızda kadersel bir dönüm noktası olduğunu ve bu insanın e, doğrudan pişmanlığını görmüyorum ama huzursuzluğunu görüyorum. Senden sonra huzursuz. Senden sonra bir şeyler dağınık. Senden sonra çok da iyi gitmiyor. Ben açıkçası bu destede çok fazla ihanet, olumsuzluk gördüğüm için üç kart daha açmak istedim. Evet bakın. Evet yani ya ya işte ya ya işte ya dememin bir sebebi var. Çünkü bu deste bana üç kart daha açtırdı. Çünkü bir ihanet, bir olumsuzluk, bir yalan, bir negatiflik, haksızlık yapmış. Ben açıkçası şu anda zaten size her ne yaptıysa dönmüş dolaşmış, onu bulmuş, elim kolum bağlı diyor. Ne yapacağım bilmiyorum, askıdayım, bekliyorum, asılmış gibiyim. Yani bir yerlerden tepe taklak olmuş. Bekliyor, bekliyor, bir şeyler istediği gibi gitmiyor. Ve aynı zamanda maddi de bir sıkıntısı var. Parasal bir sıkıntısı var. Bir şeyler onu tatmin etmiyor. Yine duygusal anlamda da burada e, pişmanlığını veriyor. Yani bakın zaten burada dikkat ederseniz yara bere içerisinde bir ayağı sargıda gidiyor yani. Gidiyor dikkat ederseniz. Bak içine dönmüş yürüyor bu. Bu da yaralı bereli artık. Hani şöyle düşünün. Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Yani burada e, bizim ya da sizlerin görmediği ya da bizlerin görmediği bir durumu yaşıyor. Siz her ne kadar şu anda mutludur, iyidir ya da bir şeyler yapıyordur dese de. Şimdi diğer desteden farklı olarak bu da bir yol çizmiş ama bu yol bunun eline yüzüne daha fazla bulaşmış diyeyim. Bu destede ciddi anlamda birinin bedel ödediğini ve huzurlu olmadığını gördüm. Huzursuz bir kişi var. Senden sonra da hiç güzel gitmemiş hayatı, açık konuşayım. Eli kolu bağlı, çaresiz, pişman, yolunu kaybetmiş, huzursuzluğu olan, hiç de mutlu olmayan bir kişiyi gördük.
E, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileği ile.